Vay canına! Odamız gerçekten çok güzel olmuş. Ben bu haline bayıldım.
Bu odayı sizin için gerçek annen süslemişti değil mi? Ama bak üvey annen ne yaptı? Odanızı baştan değiştirdi. Bu kadın önünde sonunda babanızı da değiştirip kendine çevirecek.
Ne oldu Palak?
Ellerimi bırak. Sakın bana dokunma.
Palak ve Payal'in annesi olmak zorundayım. Üvey anneleri değil, gerçek anneleri.
Palak ve Payal'in annesi mi olmak istiyorsun? Bundan böyle Arpita olmalısın. Tamamen değişmek zorundasın. Yani sonsuza kadar. Arti'den vazgeçip Arpita Cindy olmak zorundasın.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.